Arkadaşlar bu kodu girin. Süresi geçmeden girin. Şuna bakın. beş yüz elmas abi. Delireceğim. Süresi geçmeden hemen bu videoyu izleyip buna basın. Hemen kodu da söyleyeceğim zaten. Abi. Alalım şunu ve altı yüz seksen beş. Büyük etkinliğe girip buraya arkadaşlar Nev I iki bin yirmi bir yazınca Nev I zaten kullanımda diyor. Hepsi büyük olacak. N E W I H iki bin yirmi bir yazınca bu güzel şeyi hale şeyi sizleri sizin oluyor arkadaşlar. Bakın burada ben her istediğimi alırım. Mesela ne alabilirim? Ya Handan bir şey alacak bir şey yok ya. Alacak bir şey yok. Çok saçma bir cümle kurdum, farkındayım. Ee, bakıyorum. Oo. Basayım mı? beş yüz şanslı şeye basacağım. altı yüze onu da alabiliyorum. Ya buna bastım ya. Evet alacağım lan. İki tane bundan aldık. Güzel, ben direkt harcamayı severim. Ben her şeyi harcarım. Ne? Ben elmasımı geri ver abi. Elmasımı geri ver. Hayır eri, geri. <laughs> Arkadaşlar ben hemen yeni bir kodlar böyle buraya gireceğim, deneyeceğim, deneyeceğim, deneyeceğim. Ee, hemen yeni kodu bulacağım. Arkadaşlar başka bulamadım. Ben şimdi bunları açacağım. Bu ne? Hayır. Satacağım, satacağım. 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 Daha yok. Aynen. Çıkalım. O beş yüz gitti ya. Çok üzüldüm ona ya. Ona çok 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 üzüldüm. O ne zaman açılıyor? Buralarda açılıyor mu o? Açılmıyor. Buralarda açılmıyor gibi gözüküyor. Oh my god. Bu oyuna bir gün girmeyeceksin. Bir anda pat diye gireceksin. Dokuzunu da açalım. Sonra şey oluyor. Neydi? Ha. Vallahi kırk, elli, altmış level atlıyorsun. Kendi kendine gelişiyor. Hana, Handa, Han, Han kanal. <laughs> Şimdi kuş kullanacak şeyim yok. Filtrele, hadi bu olsun. Evet, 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 evet.
Abi dur, normal bir şey hana girebilir miyim? Buna tıkladım. Hadi bunu istiyorum. Buna tıkladım. Hangisini vereyim? Ee, o olacak. Aga öyle biri yok bende. <laughs> Var mı lan? beş yıldız olacak. Hmm, şimdi o biraz sıkıntı. Bunu vermem. Ama o şey yok ya, ben hayaletli olanı yok. Ok resmi var da beş yıldızlı da var. O oklu yok. Şuraya gireyim. Bundan sonra da burası daha çok bu bununla alakalı videolar gelecek. Seni de satayım ben. Seni satmayayım. Evet, çok güzel. Aynen o karakterde olanlar bana çıktı şu anda geri. Ne? Bu ne? Bu ne işe yarıyor? O mor şey. O dokuz yüz yirmi beş olan değil mi? bin altı yüz altmış olan şey. Sen nesin? Kahraman parası satın al. Ee, sunaktaki kahraman mağazasından kahraman satın almak için kullanılır. Sunak. Sunak. Kahraman malzemesi. He, anladım. Benim bin altı yüz tane var. Oh my god. Ne diyorsun? Chat ne diyor ya? Şimdi ben o üç bin lira şey yapıp hmm, buradan bir şey bakayım. Ben bir sonraki videoda bunları biriktirip e, diğer videonun konusu olsun bunlardan alacağım. Arkadaşlar ben diğer videonun konusu olsun diye bu bunları biriktirip şu üç bin liralık şu ahtapot kankayı alacağım. Field galiba ismi. Buna da güç puanlarını basacağız böyle. Tak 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 basacağız. Bye.